Merhaba sevgili arkadaşlar. Şu anda e, Almanya'nın Wuppertal şehrinde böyle kız kardeşimle çarşıya çıktık. Biraz dolaşırken e, dünyaca, yani Almanya'nın tek Wuppertal şehrinde on üç kilometrelik bir e, uçan e, tramvay, yani havada asılı tramvaylar, yani raylar yerde değil, karada değil, gökte şu şekilde yapmışlar. İnşallah denk geliriz. Onu da e, görürüz. Şu anda bu şekilde şöyle bir göstereyim. E, ve bu e, dünyaca meşhur bir e, bu tramvayın bir de e, hikayesi var. Böyle Tufi diye bir Tufi isminde sirk e, filinin bir hikayesi var. Şu şekilde resim, şöyle bir ufak kitabını aldık. Türkçe okuyacağız inşallah. Yani şöyle bir göz attım. bin dokuz yüz elli yıllarında e, Tufi'nin e, bir hikayesi. Sirk sahibi Bremen'den, Berlin'den mi, Bremen'den mi? E, Wuppertal'dan geçerken e, daha da iyi bir müşteri toplamak için, çocukların ilgisini çeksin diye Tufi'yi tramvay, tra-, trene, asmalı trene bindirmeye çalışıyorlar. Ve e, bu treni tabii başarıyorlar. Tufi e, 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 ko-, e, tren ay geldi. Dön, evet, şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada çingeneler müzik çalıyor. Yani insanların ekonomi krizi var diyorlar ama bakın insanlar cayır cayır böyle alışverişte maşallah. Allah'tan ekonomi, dünyada ekonomi sıkıntısı var. Hangi çarşıya gidersen maşallah yok öyle bir sıkıntı. Herkes keyfinden sıkıntı yapıyor bence. Velhasıl Tufi'yi anlatıyorduk ve Tufi e, tramvayda döndüğü zaman şey, tramvay virajı dönerken Tufi e, şöyle çevirelim. Tufi e, şey, tramvayın şeyi kırılıyor. Oradaki alttaki köprüde suya düşüyor ve suya düştükten sonra velhasıl yine şükürler olsun dört ayak üstüne düştüğü için kurtarıyorlar onu. Ve dünyaca meşhur oluyor. Arkadaşlar, e, kitabını alıp okumasını isterim. Çocuklarınıza iyi bir bilgi olur. Görüşürüz inşallah. Bugünlük bu kadar. Maskem de gıcık duruyor.